Dün bir olay yaşadık abi. Sosyal medya bununla çalkalanıyor. Şener Çetin yazmış. Ali, Bal- Ali Palabıyık'ın skandal sözlerinden kesilip maç özetlerine giren programdan bahsedecek misiniz? Çok merak ediyorum yazmış. Yani ben biraz gülerek anlatacağım çünkü yani gerçekten inanılmaz bir denk geliş bu. Yani anlatması, izah etmesi zor bir denk geliş. Ee, dün akşam e, Gözler Hakem'de programımızda hakem yorumcumuz, e, hakem yorumcularımız konuşurken e, Ali Palabıyık kendi yaşadığı bir olayı anlatıyor ve kendisine ifade edildiğini iddia ettiği bir e, söylemde bulunuyor. Bundan kısa bir süre sonra da yayın kesiliyor ve sonra çok uzun bir süre sonra başlıyor. Ee, bu arada program kaldığı yerden, şimdi oradan başlayalım. Hani şöyle iddialar var. İşte külliye dedi yayın kesildi. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ee, yayın kaldığı yerden aynı konudan yine benzer ifadeler kullanılarak devam ediyor. Ee, televizyon beni şu üzdü. Bugün şimdi e, sosyal medyada bunun böyle yankılanması çok normal. Gerçekten böyle bir şey gibi gözüküyor. Yani e, işi bilmeyen insanların bunu böyle düşünmesini çok normal karşılıyorum. Komplo e, teorilerinin üretilmesini çok normal karşılıyorum ama işi bilen insanlar yayının kesilmediğini, zaten yayın yeşile düşüyor, ticker kalıyor, şey kalıyor. Hani e, yayın kesilmesi öyle bir durum değil, logo kalıyor, hani bir reklama gitme yok. E, zaten yayın gidip geliyor. Bir Ali Palabıyık böyle gidip geliyor. E, resim masamız bozuldu ve resim masamızın bozulmasından dolayı doğal olarak yayına ara vermek zorunda kaldık. Yaklaşık da bir kırk dakikayı e, aşkın süre resim masasını te- tamiratı için uğraşıldı ve yayına öyle dönebildik. Zaten e, canlı YouTube canlı yayında geri dönüp programın nereden kalıp devam ettiğini de görebilirsiniz. E, bugün programın e, tekrarı da yüklendi. Hangi konuda kaldıklarını, hangi konudan devam ettiklerini de görebilirsiniz. Yani burada tamamen e, <laughs> bana göre tarihi bir denk geliş oldu yani. Tam bu cümlenin ardından bizim masamız bozuldu ve e, sonrasında da yayın kaldığı yerden devam etti. Biliyorum bu açıklamalar da o yangını söndürmeye yetmeyebilir ama televizyoncu, yani işin teknik tarafını bilenler yayını açıp izlerlerse, ki YouTube'a da yükledik arşiv olarak, e, zaten programların tekrarlarını yüklüyoruz. Onda da farklı bir uygulama olmadı. O da yüklendi. Açıp oradan izleyebilirsiniz. Yayının kesilmediğini, yayının teknik bir arızadan dolayı e, amiyane tabirle uçtuğunu görebilirsiniz. Tekrar da açıp hiç hani dokunulmadan bir yerden tekrarına bakıp kaldıkları yerden konuya devam ettiklerini de görebilirsiniz. Ee, dün ben bunu biraz açıklamaya çalıştım sosyal medyada. Ya işte içeriğindeki cümleler asıl önemli. Yayının kesilip kesilmemesi değil. Şimdi yayının kesilmesi diye bir şey yok. O da önemli yani. Bu gerçek değil. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Ee, Anormal bir denk geliş, ben de farkındayım. Ama e, tekrar edeyim, yayın tamamen resim masası bozulduğu için biz canlı yayınlarımıza ara vermek zorunda kaldık. Bu da bizim için e, üzücü bir durum ama hemen ilgili kişiler konuyla çok hızlı bir şekilde ilgilendi. En hızlı şekilde döndük ve konu da kaldığı yerden devam etti. Bunu tekrar tekrar vurguluyorum. Ha, içerikle ilgili yorumcumuzun kendisini bağlar. Bir yaşadığı olayla ilgili bir şey anlatmış. Konunun ikinci tarafı var, üçüncü tarafı var. Hani konunun diğer tarafları da var. O yorumcumuzun kendisini e, bağlar. Hani kendisi e, durumla ilgili bir şey söylemek ister söyler. Onun ifadeleridir. Bu bizim kanalımızın kurumsal bir e, anlatısı değildir. E, tamamen yorumcumuzun şahsi bir olayı anlatmasıdır. Yayının kesilmesi diye de bir şey yok yani. <laughs> Cem abi ne diyorsun bilmiyorum. Gördün sen de. <laughs>
Teknik evet, yani sen anlattın, arkadaşlar da anlattılar.
Evet.
Hayatta oluyor, başımıza da geliyor gündelik hayatımızda.
Maalesef.
Benim başıma da geldi. En olmadık yerde en olmadık şeyin gerçekleşmesi.
Yaşanması.
Murphy diyorlar değil mi İngilizce? Murphy kanunları var hani e, en berbat şey en berbat zamanda olurmuş.
Murphy Kanunu.
Öyle yani tam çevirisi böyle buna benzer bir şeyler herhalde. Öyle olmuş yani, çok yorumlanacak bir şey yok. Sen gayet berrak bir şekilde anlattın.
Ya şundan rahatız.
Ama burada belki televizyoncu, televizyonda çalışan arkadaşların çeşitli defalarca ve çeşitli hallerde başına gelmiş.
Test ettiler. Ona rağmen
Ha, belki böyle bir denk geliş olmamıştır.
tabii.
Yani toplumsal politikada belki hani sosyal hayatımızdaki önemli tanımlardan birine denk gelmiş olması, hani külliye ve teknik arızanın denk gelmiş olması kafalarda bu tür soru işaretleri bırakır. Ama bunu anlayacak olanlar da bu işi yapanlardır.
Aslında anlayabilirler.
Evet.
Onlar da tabii işin komplo tarafına eğilmiş. Ee, o biraz üzüyor tabii ki. Hani işi görüp anlayabilecekler.
Ya biraz şey bu aslında, bu hız çağı var ya, çok hızlı davranıyoruz ya, hız çağında her şeyi bir an önce ve tabii bir an önce yani yorumlamak, kararını oluşturmak ve onu açıklamak zorunda hissediyor kendisini.
Evet. Tabii tabii. Aldı yürüdü şu an herkes.
Bu hız içerisinde hani ya bir kaldırayım, bir telefon açayım, ne oldu orada?
Yok.
Yani gazeteci açısından, enformasyonla kendini sorumlu tutan açısından tık, yani vardır herhalde senin numaran ya da arkadaşlarımızın numarası vardır birilerinin.
Birilerinin vardır abi ya. Bir gerçeğini öğrenmek.
Ya ne oldu orada? Çok basit değil mi? İşte ne denir? Reji masası. Doğru ifade mi bilmem.
Evet, resim masası.
Ha.
Rejideki resim masası bozuluyor.
Resim masası. Bak yani resim masası çöktü, hani daha da şiddetli ifade kullanmayı.
Doğru.
Kolay öğrenilebilecek şeyler. Ancak bu hız çağında bir an önce yani haberi vermek, dolayısıyla insanların da yani alıcıların da hararetle haberi almak e, e, şeyi Aceleciliği bu tür durumlara, yorumlara neden anlayabiliyorum.
Konuda magazin tarafı çok büyük. Ben de anlayabiliyorum ama evet keşke, evet.
Doğru bulmuyorum. Bak bunlar başka şeyler. Anlayabiliyorum ama doğru bulmuyorum.
Çok hani magazinel bir konu, e, yani ses getirecek bir konu anlıyorum. Hemen politik magazin yani.
Politik magazin oldu bu da.
E, hemen insanların buna böyle e, çok yoğun ilgi göstermesini anlıyorum. Ama ya yazışma, ya isteyene de gelsin göstereyim. Akşamki yazışmalar duruyor, olaylar, fotoğraflar, yani e, çok rahat izah edebildiğim bir konu yani bu. E, ama tabii ki umarım doğru bilgi yanlış bilginin önüne geçer ama e, ne kadar mümkün oluyor orası da soru işareti. Mesela işte e, silmeyin arkadaşlar o yorumları. Birisi şey yazmış, aynen demiş, trafoya kedi kaçmıştır demiş. Birisi demiş ki e, evet yani kesin, ha, aynen aynen inandım, tabii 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 yazanlar var.
Espri kaldırır konular bunlar yani.
Yani tabii ki bu tepkileri de e, normal karşılıyorum ama tekrar söylüyorum, yayın orada duruyor. Açıp bakabilirsiniz. Ali Palabıyık bir gidip geliyor. Yani yayının bir teknik arıza sebebiyle bozulduğu çok aşikar.
O hızda acaba o yapılabilir mi?
Bu arada abi bunları böyle çok açık konuşmak ne kadar iyi bilmiyorum da ben yayını kesmek istesem, bana biri bir şey dese ve yayını kesmek istesem o kadar hızlı zaten denk yani kesemezsin.
O hızda. Duydun ve kes yayını.
Yerine bir şey ayarlayacaksın, arayacaksın. Bir iki üç dakika en azından geçer. Yani e, akıl almaz bir denk geliş yani bu. Yani insanın gerçekten içinde olmasak beni de e, ya gerçekten mi dedirtir ama gerçek bu arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir şey yaşandı yani. Ee, öyle istediğiniz kadar açıklayın. Almak isteyen almaz. Arkadaş attım bak devamlı yanında külliye demiş ya bırak işte külliyeden talimat gel dedi geçti. Aynen diğerine inanmak daha şey. Devamında da aynı konu konuşuluyor. Yani kaldığı yerden devam ediyor. Bir kişinin iddiası bu. Yorumcumuzun kendisini e, bağlar. Ama e, durum bu arkadaşlar. En azından inanmak isteyenler için biz durumu açıklamış olalım. E, konunun e, aslı, astarı, gerçeği budur. E, <laughs> resim masası kelimeyi duyunca korkudan bozulmuş <laughs> diyen var vesaire. Yani biz inanamadık gerçekten bu denk gelişe. Biraz da uzattım farkındayım ama herkes şu anda bunu konuştuğu için e, izahata gerek vardı diyelim.